Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Almir. Bugün sizlerle beraber ya bir şey diyeceğim, sadece bir duyuru için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar artık yani Twitch'ten yani şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz ben yayın açıyordum, artık o yayınlar Twitch'ten olacak. Yani hafta sonu açtığım yayınlar Twitch'ten olacak. Ama şu anda yayın açmıyorum, yani yaza kadar yayın açamam, biliyorsunuz eğitim falan. Ama yine de şöyle bir şey var. İkinci bir YouTube kanalı açtım. Biliyorsunuz ilki telif yedi, Game of Ali. İkinci kanal açtım. İsmi Game of Ali 1. <laughs> Hiçbir değişiklik yapmadım yani. Tabii onun ayarları daha değişik yani de. Ya o kanalda pek uğraşmadığım için daha ayarlarını pek ayarlamadım. Ama yine de yayınların hepsi oradan olacak artık. Yani YouTube'dan yaza kadar yapılacak tüm yayınlar, yani şöyle söyleyeyim, yaza kadar yayın yapamayacağım. Ya PlayStation'dan yayın açamayacağım için bilgisayardan yayın açmaya karar verdim. Bu yayınlar yani saat ne bileyim, saat şu anda kaç? 8'de. 8 değil, belli değil. Yayın açtığım zamanlarda orada olacağım yani, haberiniz olsun. Yani yeni kanalıma linkini açıklamaya koyacağım. Yani gelin oradan artık yayınlar falan olacak. Tabii yazın yapılacak yayınlar Twitch'ten olacak. Twitch'te şu anda video yok. Yani yayın yok. Çünkü şöyle söyleyeyim, benim bilgisayarımın donanımı, yani sallamıyorum, gerçekten 1990'lardan ne kalma, 1998'lerden mi ne kalma, ya bilgisayara hiçbir şey inmiyor. Şu anda bilgisayarın en üst sınırı Metin 2'yi kaldırıyor. İşte bugün de yayın açarsam eğer Metin 2'den yapacağım. Yani öyle. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar attığım videolardan haberdar olmak için ikinci, ya aman sallamayacağım. <laughs> Neyse. Ya ben videoyu, ya ikinci kanalın linkini koyuyorum. Oraya gelirseniz yani artık tüm şeyler oradan olacak. He bu arada tüm şeyler olacak dedim de ya yayınlarımın hepsi oradan olacak. Yoksa video kanalım Game of Ali 1. Haberiniz olsun.